Yol ayrımı, hayat çoğu insana sıradan görünür. Sabah kalkarsın, aynı kahvaltı, aynı yol, aynı yüzler. İnsan bazen kendini bir çarkın içinde dönen dişli gibi hisseder. Hep aynı, hep aynı. Ama sonra bir gün gelir. O gün farkında olmasan da ruhunda bir şeyler değişmeye başlar. Sokakta yürürken gözün hiç dikkat etmediğin bir ayrıntıya takılır. Bir rüya görürsün, sabah uyandığında kalbinde hala titreşir. Telefona bakarsın, hep aynı sayılar çıkar karşına. İşte bu anlar tesadüf değil. Bu anlar hayatının yeni bir dönemece girdiğinin işaretleridir. İnsan genelde bunları görmezden gelir. Ama görebilenler için bu işaretler kapıların anahtarıdır. Bugün sana anlatacağım şey sadece 5 işaret değil. Aslında insanın kaderle olan gizli diyaloğu. Evren sana fısıldar, sen dinlersen hayatın yön değiştirir. İlk işaret, tekrar eden sayılar ve gizemli semboller. Telefonunu açarsın, saat tam 11:11. Sonraki gün yine bakarsın, bu kez 22:22. Gece yarısı uyanırsın, gözün saate kayar, 0 3:33. İlk başta gülüp geçersin. Tesadüf işte dersin. Ama bu tesadüf bitmez, hatta artar. Sayıların sırrı. Kadim kültürlerde sayılar asla sadece sayı değildir. 1. Birlik, tek hakikat. 2. Denge, karşıtlık. 3. Yaratılışın döngüsü. 7. İlahi sır, tamamlanma. 11-11, kapı, eşik, uyanışın sembolü. Tasavvuf ehli, Allah kuluyla bazen işaretlerle konuşur der. O işaretlerin biri de bu tekrarlardır. Modern psikoloji buna senkronisite der. Yani hayat sana uyumlu sinyaller gönderiyor. Günlük hayat örnekleri. Belki bir süredir aynı sembol karşına çıkıyor. Hep aynı kuşu görüyorsun. Sokakta yürürken aynı kelime gözünün önüne düşüyor. Sosyal medyada sürekli aynı cümleye rastlıyorsun. Bunlar basit şeyler gibi görünür ama aslında senin dikkatini bir noktaya çekmek için gelirler. Evren sana uyan demektedir. Derviş varmış. Her sabah camiye giderken yol kenarında kırmızı bir taş görürmüş. Önce önemsememiş. Ama günler geçtikçe taş hep aynı yerde, hep aynı şekilde karşısına çıkmış. Sonunda hocasına sormuş. Hocam, bu taş bana ne diyor? Hocası gülmüş. Evlat, taş sana bir şey demiyor. Ama sen bakmayı öğrendin. İşaret senin gözünde.
İşte mesele tam da bu. İşaretler her yerde ama onları görebilmek için gözün açık olmalı. İçsel etkisi. Bu tekrarlayan işaretler sana şunu söyler: Hayatında bir şeyler değişmek üzere. Doğru yoldasın, devam et. Yeni bir kapı açılacak, hazır ol. Bunu fark ettiğinde artık hayatına başka bir gözle bakmaya başlarsın. Çünkü görürsün ki hiçbir şey tesadüf değil. İkinci işaret. Eski dünyanın çöküşü. Bir bakıyorsun, işler ters gidiyor. Planların bozuluyor. Senin için çok değerli olan insanlar yavaş yavaş hayatından çıkıyor. Eskiden keyif aldığın şeyler artık sana anlamsız gelmeye başlıyor. İlk bakışta bu kötü bir dönem gibi görünür. İnsan kendini yalnız, çaresiz hisseder. Ama aslında bu süreç bir temizliktir. Çünkü yeni bir hayat doğmadan önce eski hayatın yıkılması gerekir. Yıkım olmadan yeniden doğuş olmaz. Bir bina yapmadan önce eskisini yıkmak gerekir. Bir tohum toprağın içinde filizlenmeden önce kabuğunu çatlatmak zorundadır. Bir çocuk doğmadan önce anne sancı çeker. Senin hayatında olan çöküşler de aslında aynı yasaya tabidir. Çünkü evrenin kanunu budur. Eskiyi yık, yeniyi getir. Tasavvuftan bakış Mevlana şöyle der: Yeni bir şey doğmadan önce eskisi ölmek zorundadır. Kalbin de böyle çalışır. İçinde işe yaramayan bağlar, sana zarar veren alışkanlıklar, seni aşağıya çeken insanlar birer birer gider. Çünkü sen büyümeye, yükselmeye hazırlanıyorsun. Tasavvuf, ehli buna kalbin temizlenmesi der. Kalbin boşalır ki içine yeni nur dolsun. Günlük hayattan örnekler: bir işin bozulur, işten atılırsın. İlk başta üzülürsün ama sonra anlarsın ki o iş seni tüketiyordu. Aslında kayıp değil, kurtuluşmuş. Çok yakın olduğun biri senden uzaklaşır. Canın yanar ama sonra fark edersin ki o insan seni sürekli aşağıya çekiyordu. Eskiden çok sevdiğin alışkanlıklar, mesela gece geç saatlere kadar oyun oynamak artık sana boş gelir. Çünkü ruhun başka şeyler istiyordur. Bir çömlekçi çamuru alır, yoğurur, döver, kırar, çamur darmadağın olur. Sonra onu şekillendirir, ateşe atar, çamur yanar, acı çeker ama sonunda sağlam bir çömlek çıkar ortaya. Senin hayatındaki yıkımlar da işte o çömlekçinin dövmesi gibidir. Acıtır, canını yakar ama sonunda seni daha sağlam, daha güçlü bir hale getirir. İçsel etkisi.
Bu süreçte şunları hissedersin. Artık eski dostlarınla anlaşamıyorsun. Eski hayatın sana dar geliyor. Sürekli bir boşluk duygusu var. Ama bu boşluk aslında kötü değil. Bu boşluk yeni bir şeyin yer açması demek. İlahi mesaj. Eğer hayatında üst üste çöküşler oluyorsa bil ki bu bir işaret. Evren sana şunu söylüyor. Artık eski sen bitti, yeni sen doğuyor. Üçüncü işaret. İçinde beliren sebepsiz huzur. Dışarıda fırtına kopar, hayatın allak bullak olur. Ama senin içinde garip bir sessizlik vardır. Eskiden seni panikleten şeyler artık aynı etkiyi yapmaz. Başına kötü şeyler gelse bile içinden merak etme, her şey yoluna girecek diye bir ses yükselir. İşte bu en güçlü işaretlerden biridir. Çünkü bu huzur dışarıdan gelen bir şey değildir. Paraya, mevkiye, insanlara bağlı değildir. Bu huzur sana içeriden verilir. Tasavvufta huzurun yeri. Tasavvuf ehli bu hale sekinet der. Yani Allah'ın kulunun kalbine indirdiği huzur. Kur'an'da da geçer. O, kalplerinize sekinet indirdi. Bu hal dış koşullara bağlı değildir. Dünya yansa bile senin içinde bir güven duygusu olur. İşte bu da yaklaşan büyük değişimin işaretidir. Çünkü kalbin hazırlanıyordur. Günlük hayat örnekleri. Eskiden sınava girmeden önce günlerce stres yapardın. Şimdi büyük bir sınava giriyorsun ama kalbin sakince atıyor. Eskiden küçük bir borç için bile uykuların kaçardı. Şimdi daha büyük bir sıkıntın var ama içinde bir huzur var. Eskiden insanların sözü seni çok kırardı. Şimdi aynı sözleri duyuyorsun ama kalbin sanki zırhla kaplı. Bunlar tesadüf değil. Bu senin içinden gelen bir işarettir. Bir köyde yangın çıkmış. Herkes panik içinde kaçarken bir derviş köşede oturmuş zikrediyormuş. Yanına gelip demişler, sen neden korkmuyorsun? Ev yanıyor. Derviş cevap vermiş, benim içimdeki ev yanmadıkça dışarıdaki evin yanması beni korkutmaz. İşte bu sebepsiz huzurun halidir. İçinde öyle bir güven olur ki dışarıdaki kaos seni yıkamaz. İçsel etkisi. Bu işaret geldiğinde şunları hissedersin. İçinden sürekli olacak, düzelecek diye bir ses gelir. Başına gelen zorluklarda bile tuhaf bir sevinç olur. İnsanlar sana bakar, nasıl bu kadar sakinsin der. Çünkü sen artık sadece dünyaya değil, daha büyük bir şeye bağlısındır. İlahi mesaj. Bu huzur aslında sana verilen koruma zırhıdır. Çünkü hayatın değişmek üzere.
Büyük dönüşümler öncesi kalbine güç indirilir. Eğer böyle bir huzur yaşıyorsan, bil ki yalnız değilsin. Dördüncü işaret. Rüyalardan gelen mesajlar, rüyaların kapısı. İnsan uyuduğunda sadece bedenini dinlendirmez, ruhunu da yolculuğa çıkarır. Gece gözlerin kapanır ama kalbinin kapıları açılır. Bilinç sustuğunda ruh konuşmaya başlar. İşte o konuşmaya biz rüya deriz. Kadim geleneklerde rüya sıradan bir hayal değil, gaybın penceresi sayılır. Peygamberler, bilge insanlar, evliyalar hep rüyalardan işaretler almışlardır. Bugün modern psikoloji bile rüyanın bilinçaltından gelen mesajlar taşıdığını kabul ediyor. Ama işin en ilginç tarafı şu. Bazı dönemlerde rüyaların gücü artar. Sıradan rüyalar değil, unutamadığın rüyalar görürsün. Sabah uyandığında kalbinde iz bırakır. Gün boyunca etkisi devam eder. İşte bu, yaklaşan büyük bir değişimin işaretidir. Tekrarlayan rüyalar, bir rüyayı bir kez görmek normaldir. Ama aynı sembolü, aynı kişiyi, aynı mekanı tekrar tekrar görüyorsan bu tesadüf değildir. Bu, ruhunun sana bak buraya dikkat et dediğidir. Su rüyası, arınma, temizlenme, eski yaraların şifalanması. Kapı rüyası, yeni başlangıç, yeni bir dönem. Kuş rüyası, ruhunun özgürleşmesi, yolculuğa çıkması. Yol rüyası, hayatında bir yön değişikliği. Işık rüyası, ilahi mesaj, içsel aydınlanma. Mesela sürekli yıkılan ev görüyorsan bu, hayatındaki bazı yapıların çökeceğini gösterir. Sürekli yeni bir yol görüyorsan, yön değişecektir. Hikaye, yıkılan ev. Bir kadın sürekli aynı rüyayı görürmüş. Evinin duvarları çatlıyor, çatı çöküyormuş. Önce korkmuş, sonra önemsememiş. Ama aylar sonra gerçekten hayatında büyük bir değişim olmuş. Eşiyle ayrılmış, başka bir şehre taşınmış, yeni bir hayat kurmuş. Sonradan dönüp baktığında anlamış, o rüya aslında hayatındaki yıkımı önceden haber veriyormuş. Rüyaların üç katmanı tasavvufta rüyalar üçe ayrılır. Rahmani rüyalar, ilahi kaynaktan gelen mesajlar. Bunlar huzur verir, kalbinde iz bırakır. Nefsani rüyalar, senin bilinçaltının yansımasıdır. Gün içinde yaşadıkların, korkuların, arzuların gece sana görüntü olarak döner. Şeytani rüyalar, ruhunu korkutmak, moralini bozmak için gelen aldatıcı görüntüler. Senin hayatını değiştirecek olan rüyalar genelde rahmani rüyalardır. Çünkü onlar sana bir yol gösterir, bir işaret bırakır. Günlük hayattan yansımalar sınav öncesi rüyanda kitap açtığını görürsün. Sabah kalkarsın, gerçekten o konudan soru gelir. Yeni biriyle tanışmadan önce rüyanda onun yüzünü görürsün. Aylar sonra tanışırsın, şaşırırsın.
Bir iş değişikliğine gitmeden önce sürekli yol, köprü, tren gibi semboller görürsün. Bunlar senin bilinçaltının ötesinden gelen mesajlardır. Hikaye, Yusuf'un rüyası. Kur'an'da Hz. Yusuf'un rüyası anlatılır. 11 yıldızı, güneşi ve ayı kendisine secde ederken görmüştür. Bu rüya, onun ileride yaşayacağı büyük dönüşümün işaretiydi. Önce kuyuya atıldı, sonra zindana girdi ama sonunda Mısır'ın hazinelerinin başına geçti. Yusuf'un rüyası, hayatının büyük değişiminin habercisiydi. İşte senin rüyaların da bazen böyle kaderinin şifrelerini taşır.